Evet arkadaşlar, şimdi size sürpriz yapıyoruz. Bir tane kağıdımız var, bir de makas. İhtiyacımız olanlar sadece bunlar. Şimdi şu şekilde kağıdımızı katlıyoruz. Eşit bir şekilde. Burasını da katlıyoruz. Bu fazlalığı buradan alacağız. Sonra kullanacağız onu da. Şu şekilde. İyice bastıralım ki yırtarken düzgün yırtılsın. Burasını böyle kopartıyoruz. Ve dikkat ediyoruz bir de. Kopardık. Şimdi böyle bir çizgi oldu. Şuradan tekrar katlıyoruz. Burasını güzelce bastırıyoruz. Bu şekilde yaptık. Şimdi şu ucunu şuraya getiriyoruz. İyice sabitleyelim. Bir kere daha. Bir kere daha katlıyoruz. Bir kere daha katlıyoruz. Şuraya gelecek kadar bir kere daha katlıyoruz. Bu şekilde tutuyoruz. Şöyle iki ucunu bu şekilde birleştireceğiz. Ve burasını bantla yapıştıracağız. Şimdi benim banta ihtiyacım var. Şöyle küçük tutturduğumuzda yetecek bize. Birbirine sabitlememiz gerekiyor sadece. Tamam. <clears throat> Ekstradan boş bir kağıt yoktu. Boyalı kağıt vardı. Resim olmuş. Onu kullandık. Hem bu şekilde de farklı bir görüntü oldu. Şöyle güzelce buradan oturtalım. Sabitlensin güzelce. Evet. Şimdi Nilay uçuracak mısın bunu? Bu şekilde bir görüntüsü var. Bunu şimdi hop uçur. Hazır mıyız? Bir, iki, şöyle Nilay. Şöyle sal aşağı. Üç. Uçtu mu?
Benimkisi biraz uçtu.
Tekrar deneyelim mi?
Evet, burada deneyelim.
Bak.
Düzgün salman gerekiyor ama. Çekin Hilal. Diğer türlü tutman gerekiyor acaba Hilal ya.
Ve videoda öyle tutuyorlardı. Benimkisi buraya kadar geldi. Galiba o kadar çok yüksekten gitmiyor.
Çekin Hilal. Tıkla. Huu.
Evet, çok güzel. O taraftan bir de döndü işte.